Fikir isteyene verilir. Hepimize aşina gelecektir bazı hikayelerde. İnsan bazen sadece paylaşmak ister. Sevdiği insanın orada öyle olması, yanında durması, alıcı gözlerle, kalbiyle bizi dinlediğini hissettirmesi her şeyden daha değerlidir. Fikir istersek verebilir. Elbette fikirler de değerlidir. Fakat istendiğinde işlevseldir. Bizler istemeden fikir verildiğinde kendimizi yetersiz, baskı altında yönlendiriliyormuş gibi hissetme olasılığımız yüksektir ve bu da bizi ister istemez o ilişkide gittikçe kaçınmaya, kendimizi kapatmaya, daha az orada bulunmaya iter. Bu yüzden eğer karşımızdaki herhangi bir duygusunu, derdini, yaşanmışlığını paylaşıyorsa yanında olmak yeterli mi yoksa fikir ister mi sormak gerekir. O söyleyebilir. Söylemiyorsa ve mutlaka fikriniz varsa fikrimi açmamı ister misin diye sorulabilir. Eğer istemiyorsa sizin orada bulunmanız, onu can kulağıyla dinliyor olmanız fikirlerinizden daha işlevseldir.